Yusuf nereye Yusuf dedim geçen gün. Dedi ki abi Andromeda galaksisinde çok önemli bir toplantı var. Ona yetişmem gerek, döndüğümde uğrayacağım. İşin esprisi. Bu adam toplumu niye bu kadar çok tetikliyor, bugün onu konuşacağız. Yusuf Güney'i düşün. İnsanlar ya aşırı seviyor, ya aşırı gülüyor ya da sinir oluyorlar. Neden biliyor musun? Çünkü bazı insanlar normal oynamaz, oynayamaz ya da ya bazı insanlar toplumun orta çizgisinde yürüyemez. Bakmayın Yusuf'un yaşadığı şey ki kendisi de izlerse bu net bir mesaj olsun. Aslında gerçek. Fakat psikoloji ve bilim anlatan bu kanal Yusuf'un gerçekliğinin kendi gerçekliği olduğu ve ne olduğuna dair sonucu belirleyecek. Yani Yusuf ne yaşıyor, ne yaşadı, ne yaşayacak? Videonun sonunda bunu anlamış olacaksınız. Bu orta çizgide yürüyemez dedik ya, orta çizgi bozulunca ne olur? İşte orada toplum ikiye ayrılıyor. Bir taraf diyor ki Yusuf Güney cesur, farklı ve özgün. Bir tarafta diyor ki saçmalıyor, abartıyor, dikkat çekiyor. Biz bu videoda Yusuf Güney'i iyi kötü demiyoruz. Haklı haksız mahkemesi de kurmuyoruz. Bir davranış fenomeni nasıl oluşur? İşte bunun cevabı. Yusuf Güney burada bir ayna. Bizim toplumun şu taraflarını gösteren bir ayna. Bak, merak açlığını, anlam açlığını, görünürlük ekonomisini, alayla beslenen gündemi. Bir de gariplik primini. Dijital çağın etkileşim tapınması bu işte. Ve en önemlisi bir insanın söylediği şey kadar o şeye verilen tepkinin de psikolojisi. Yusuf Güney konuşurken aslında şunu konuşuyoruz biz. Biz neye inanıyoruz, neye gülüyoruz, neye tahammül edemiyoruz. Bak, iki bin yirmilerden sonra bir gerçek var. Artık sadece şarkı söylemekle ünlü olunmuyor ya da sadece oyunculukla gündeme oturamıyorsun. Artık gündem dediğin şey üç şeyle büyür. Bir duyguyla, yani öfke olacak, şaşkınlık olacak, kahkaha olacak. İki hikayeyle tuhaf olacak, beklenmedik olacak, çatışmalı, kavgalı olacak. Bir de kliplenebilirlikle, yani on beş saniyeye sığacak. Yusuf Güney gibi isimler burada çok kritik bir noktada duruyor. Çünkü bu tür figürler düz anlatmazlar, düz durmazlar, beklenen yerden konuşmazlar. O yüzden bir video kesilir, paylaşılır ve dönmeye devam eder. Ve toplumda şu mekanizma çalışır. Anlamadım, dur bir daha izlerim. İnsan beyni anlamadığı şeyi iki şekilde yönetir. Bakın, ya kaçar ya da tekrar bakar. Dijital çağ kaçmaya izin veriyor mu? Vermiyor. Çünkü akış seni tekrar tekrar aynı yere getiriyor. Herhangi bir yerde biraz fazla kal, biraz sonra tekrar karşına çıkarıyor. O yüzden bazı isimler konuşulma döngüsüne girerler. Tabii de şu var, toplumun en sevdiği oyundan bahsetmek gerek.
Normal olanı övme oyunu değildir bu. Toplumun en sevdiği oyun sınır ihlalini yakalama oyunudur. Şunu da dedi mi? Bunu da yaptı mı? Bu kadarı da olmaz be kardeşim. Çünkü sınır ihlali dopamin verir. Şaşkınlık dopamin verir, dalga geçmek dopamin verir, tartışmak dopamin verir. Dopamin toplumun uyuşturucusudur ve işte fenomen de böyle büyür. Şimdi Yusuf Güney'in davranış imzası dediğim şey şu. Bir insanı tanıtan şey sadece sözleri değil, sözlerinin taşıdığı enerjidir. Burada birkaç tane desen bulabiliriz. Şimdi birinci desen sıradan olana razı olmama. Bazı insanlar sıradanlığı boğucu bulurlar. Onlar için sıradanlık monotonluktur, basit gerçekliktir, kontrol edilemeyen hayattır. Böyle insanlarda iki ihtimal büyür. Ya çok rasyonel olurlar, yani her şeyi kontrol etmek isterler, ya da çok metafizik olurlar, daha büyük anlam ararlar. Bu ikisinin ortak noktası da belirsizliğe tahammülsüzlüktür. İkinci desen anlam üretme isteğidir. Bazı kişiler dünyayı düz okumaz. Bu böyle oldu demez. Bu neden böyle oldu diye düşünür. Ve bazen neden sorusu büyüdüğü zaman hikaye büyür. Semboller artar, metaforlar artar, iddialar yükselir. E tabi bu her zaman kötü değil ama bir risk var. İnsan anlam üretirken bazen kanıt yerine etkiyi seçer. İzleyici, bunu bir kez daha dinle ve düşün. Kanıt yerine etkiyi seçmek. Çünkü dijital çağın ödülü kanıtla gelmez, etkiyle gelir. O yüzden her gördüğün ve her okuduğuna inanma isteğin oluyor ve birçoğuna inanıyorsun. Üçüncü desen de farkındalıkla var olmadı. Bu çağda farklı olmak bir strateji oldu. Dikkat ekonomisinde sıradanlık görünmez olmana neden olur. Farkındalık görünürdür. Bunu herkes yapıyor. Etkileyici, politikacı, yorumcu, sanatçı. Herkes bir persona. Kendine ait bir kişilik inşa ediyor dijital dünyada. Bazısı bunu bilinçli yapar, bazısı doğal yaşar ama sonuç aynıdır. Dijital sistem farklı olanı büyütür. Dördüncü desen de tetikleyici dildir. Bak, bazı figürler konuşurken şunu yapar. İddialı konuşur. Kesin konuşur. Çarpıcı cümle kurar. Neden? Çünkü kesinlik insana güven verir. Belirsiz dünyada kesin cümle insanları rahatlatır. Ya bilmiyorum demek zordur ama bizim toplumumuzda bilmiyorum diye bir kelime yoktur. Ama ben biliyorum demek çok çekicidir. Kitlenin psikolojisi şurada çalıştırır bunu. Kesin konuşan adam güçlü adamdır. Bu doğru mu?
Bu doğru değil. Tabii ki her zaman doğru değil ama beyin bunu böyle algılıyor ve böyle kabul ediyor. Bak burası en kritik yer. Birini izlerken gülüyoruz ama bırakmıyoruz. Yusuf Güney'den bahsediyoruz ya. Bu ne demek? Bu çifte bağ demek. İnsan beyninde iki duygu aynı anda çalışıyor. Bu saçma diyor ama ilginç diyor. Yusuf diyor ki ben diyor galaksiler arası seyahat ediyorum diyor. Ulan diyor dinleyen bu ne kadar saçma ama çok da ilginç. İşte bu kombinasyon da bağımlılık yapıyor. Çünkü belirsizlik ödül gibi. Bu sefer daha da tuhaf bir şey söyleyecek mi? Bir de Türkiye'de şu algı var. Toplum uzun süre stres altında kalınca, ki ekonomik stres, gelecek kaygısı, gündem yorgunluğu, sosyal baskı, beyin kaçış arıyor. E kaçışın da iki tane yolu var ya. Ya mizaha doğru gideceksin. O yüzden komik olan her şey çok fazla seyredilir. İkincisi de fantastik anlatıya gideceksin, gerçek üstüne. Bu yüzden Yusuf Güney bir kaçış alanı. Normal insan şunu yapar. Hayatın sertliğini unutmak, bir an şaşırmak, bir an gülmek, bir an kavga etmek. Evet, kavga da bir kaçıştır. Ve dijitalde kaçış çok kolaydır. Klip düşer, seyredersin, yorum yağar, okursun, gündem olur, takip edersin. Ve bu döngüde kim kazanır? Bu döngüde Yusuf Güney kazanır. Platform kazanır. İzleyen kazanır mı? Sen izlerken gerçekten kazanıyor musun? Yoksa tüketiliyor musun? Ya Yusuf Güney normal olsaydı bu düşük getiriydi. Aykırı yüksek getiri getirir. Aykırılık ne demek? Tuhaf iddian olacak, beklenmedik yorumun olacak, sivri çıkışın olacak, sıra dışı dünya görüşün olacak. Bunların hepsi Yusuf Güney'de var. Ama dikkat, aykırılık hakikat değil. Yani bir gerçek değil. Aykırılık bir dikkat. Ve dikkat bugün en pahalı para birimi, dolardan daha değerli. O yüzden bazı figürler ki Yusuf Güney şu stratejiye kayar. Daha çarpıcı bir cümle bulur, daha iddialı bir anlatı güder, daha yüksek bir tondan başlar. Ya bu bilinçli de olabilir, doğallık da olabilir. Bu konuda bir şey demiyorum ama sistem bunu ödüller. Algoritma Yusuf Güney'de neyi seviyor? Yorum getiren izleyiciyi getirmesini seviyor. Kavga getiren izleyiciyi getirmesini seviyor. Şaşırmış izleyiciyi getirmesini seviyor ve paylaşan izleyiciyi getirmesini seviyor. Yani algoritma şunu diyor. Yusuf daha çok tetikle. Ve toplumda bunu satın alıyor. Sonra ne oluyor? Fenomen. Ve bu bir döngüye giriyor. Biz neden Yusuf Güney'den etkileniyoruz dedi ya izleyici. Ben de soruyorum, sen neden izliyorsun? Bak, anlam açlığından. İnsan sadece ekmekle yaşamaz. İnsan anlam ister. Hayat zorlaştıkça da anlam ihtiyacı artar. Kontrol ihtiyacın mı var? Belirsizlik arttıkça beyin kontrol illüzyonu arar. Bazı anlatılar insana kontrol hissi verir. Ben gerçeği biliyorum. Ben perdenin arkasını gördüm. Bu his rahatlatır. Kimlik savaşın mı var? Toplum ikiye bölünmeyi sever bak. Ben akıllıyım, o saf. Ben uyanığım, onlar salak.
Ve bu egoyu besler. Mizahla ve üstünlükle mi var oluyorsun? Birini tiye almak insana anlık bir üstünlük verir. Ama bu çok tehlikeli. Çünkü sürekli alay eden bir zihin kendi içindeki boşluğu kapatmak için devamlı bunu kullanacak. Birini konuşmak bazen kendini konuşmaktır. Bak Yusuf Güney nasıl ifşa edildi? Şarkıcılığı bıraktı ve gerçeküstü anlatımla kamu önünde bir benlik oluşturdu. Bak kamera karşısına geçince dili değişti, tonu değişti, kimliği değişti. Kamera zaten insanın benlik sunumunu arttırıyor ve sosyal medyadan da şunu öğreniyorsun. Ne kadar net, ne kadar iddialıysan o kadar izlenirsin. O yüzden bazı figürler gri konuşmaz. Gri konuşmak etkileşim getirmez. Yusuf net konuşmak durumunda. İşte burada risk başlıyor. İnsan bir kişilik yaratıyor orada. Sonra o kişiliği taşımak zorunda kalıyor. Ya reddediyor ya kabul ediyor. İzleyici her zaman şunu ister. Yine o tarz bir şey söyle, yine şaşırt, yine uç, kaç, evrensel gezilerine çık. Bakmayın bir süre sonra bu Yusuf Güney'i de devasa bir baskı oluşturmuştur. Adam uçmaya ve görüşmelere devam etmiştir. Davranışlarını bile uç kısımlara taşımaya başladı. Şimdi ben demiyorum ki Yusuf Güney'i izlemek yasak. Tabii ki değil. Ama nasıl izlediğimiz çok önemli. Bir, alay yerine analiz edelim. Çünkü alay dopamin verir ama bilgi vermez. Analiz de şunu sorar. Yusuf Güney neyi temsil ediyor? Yusuf Güney'in anlattıklarına toplum neden bu kadar aç? Bu anlattıklarından ben neden tetiklendim? İkincisi de düzine. Her gün bu tarz içerikler izlersen ya da devamlı Yusuf Güney ve onun gündemini takip edersen zihnin şaşkınlık bağımlısı oluyor. Normal hayat sıkıcı geliyor. E bu da tehlikeli. E kendi açlığını yakalaman var. Şunu sor. Ben Yusuf Güney'in anlattıklarında ne arıyorum? Anlam mı, eğlence mi, kaçış mı, üstünlük hissi mi? Bu soruyu sorunca kontrolü ele alırsın. Kesinlik sarhoşluğuna da dikkat etmen gerek. Yusuf Güney kesin konuşuyor. Kesin konuşan herkes doğru konuşmaz. Kesinlik bazen sadece stildir. Bunu biz başka bir videoda da inanılmaz yorum ve eleştiri alan başka bir şahsiyetin ve fenomenin videosunda da derin derin işledik. İnsanları karikatüre çevirmeyi bırakmamız gerek. Eğer bu figürü tamamen komik yaparsak empati ölüyor. Empati ölünce de toplum sertleşiyor. Bakın, sertleşen toplumu dijital dünya çok sever. Çünkü sert toplum daha kolay manipüle edilir. Ben Yusuf Güney'i yargılamak için yapmadım. Ben şunu göstermeye çalıştım. Bir kişi bir ülkede fenomen oluyorsa orada sadece kişi yoktur. Orada toplumsal stres var, anlam açlığı var, dijital algoritma var, görünürlük ödülü var, alay kültürü var, kutuplaşma var. Yani mesele sadece Yusuf Güney değil. Mesele bizim çağımız ve bizim bu çağda nerede olduğumuz. Yusuf Güney'in yaşadığı şeyi başlangıçta anlatacağımızı söyledik. Biz Yusuf Güney'in yaşadığı şeyle ilgili de bir video hazırladık. Yusuf Güney'in yaşadığı şeye biz lucid rüya diyoruz.
Yani rüyanın içerisinde kontrolün sağlanabildiği, rüyanın kontrollü bir şekilde devam ettirilebildiği, bilincin az da olsa içine sokulduğu bir rüya çeşididir lucid rüya. Öğrenilebilir, ilerlenilebilir ve o rüya gerçeklik algısıyla iç içe geçebilir. Bir süre sonra gerçek mi rüya mı bunu kaybetmeye başlarsın. Eğer Yusuf Güney ile ilgili net bir tanımın, yani lucid rüyanın ne olduğunu, nasıl olduğunu, nasıl kullanıldığını ve nasıl ilerletilebileceğini öğrenmek istersen Lucid Rüya isimli videomuzu izlemeni tavsiye ederim. Yorum yapmanı bekliyorum. Sence insanlar neden bu tarz figürleri hem izliyor hem de eleştiriyor? Bu bir kaçış mı, anlam arayışı mı, yoksa algoritmanın oyunu mu? Videoyu beğenmenizi, paylaşmanızı ve yorum yapmanızı, abone olmanızı bekliyorum.